Artık Kezban Anne zevkle tabak yapıyorum.
Neden?
Çünkü Kezban Anne benim sanat anlamıyor.
Kezban.
Buyur Zahide Hanım.
Vallahi sana yine kızlarım güzel tabaklar hazırlamış.
Doğru Zahide Hanım.
Ama birini seçmen <laughs> lazım.
Bir, biri birinden güzel olmuş ama gayrı yapacak bir şey yok.
Gerçek, gerçekten de bak sen çayır çimen seviyorsun diye bir kızım çayır çimen yapmış.
Birini. Ee,
Vallahi biri böyle bak çiçek yapmış, bir şey yapmış, güneş yapmış. Şu puanlarını bir vereyim. Ondan sonra bak burada da bir güneş var. Burada çimenli bir kafa var. Ay şu çok şirin olmuş bu güneş. Bak bakalım.
Allah Zahide Hanım ben buna iki veriyorum.
Hı.
Ondan sonra buna da üç veriyorum. Bunun ikisi çok güzel yapmış. İkisinin arasında kaldım karıştım. Buna dört veriyorum.
Hı.
Bu daha bir şirin geldi bana. Buna da beş veriyorum. Kim yaptıysa ellerine sağlık.
Hı.
Bana yüklenmesin. Hele bırakıp gelmesinler Zahide Hanım o gelinler.
Niye? <laughs> Peki o zaman şu dördü bir açayım. Bu altını kaybeden. Son iki altın. Biri gidiyor. Bakalım dört kime geldi? Neredeyse beş olacaktı. Kız Mürşide. Vallahi ikinizin arasında kaldıydı. Neredeyse sana veriyordu. Çok da şuna bayıldım, şuna, şu küçük şeye. Ellerine sağlık bir tanem. Peki ikiyi de açayım. Kız bu da çok güzeldi. Böyle kırmızılar falan koymuş.
O güzel doğayı yansıtmış, güzel olmuş Zahide Hanım da.
Evet, hepsi doğayı yansıtmış.
He.
Bakalım kim yansıtmış.
O daha güzel.
Ve geliyor. İkiyi kime veriyoruz? Anam Gülden'inmiş ya bu.
Ya.
Git bakayım bir hesap sor.
Hmm.
Kezban anne.
Aha geldi.
Anam tıkırdı, ayak tıkırtısını duydum abi. Hani oluyor zaten.
Bir şey söyleyeyim mi? Bak sen doğayı seviyorsun diye sana mantar yaptım. Şirinlerin mantarı. Martılar yaptım.
Güneş yaptım, hatta sıçrattım ki buraya ışığı güzel olsun.
Ee,
Çiçek yaptım, yıldız çiçeği, kır çiçeği. Çimenleri yaptım. Bunun neresi? Yani tam bir hayal gücü.
tam var tam yaylamızın Mayıs ayını yapmışsın sen bana canım. Çok hoşuma gitti ama o daha güzel oldu ya.
Ama gerçekten çok üzüldüm ya, hak etmiyordum. Ben de ayı yapardım.
Ama o ayıcık da güzel olmuş ya.
Aa, kız bu ayı mı bu? <laughs> Ama çok şirin olmuş kız.
He, çok güzel yapmış baksana. Kulağını, kolunu, kanadını, her yerini güzel yapmış ya.
Ama benimki de çok güzel.
Ben bak bu sen çayır çimen seviyorsun diye. Kim kaldı şimdi? Şiva ve Alisa. O zaman açıyorum. Çayır çimen mi yoksa küçük ayı mı? Ve beş puan kime gidiyor? Alisa'ya gidiyor.
Ama güzel yapmış ya.
Gerçekten güzel olmuş. Ay Şiva da sen seviyorsun diye kız çayır çimen yapmış o kadar.
Yapmış da dümdüz yapmış Zahide Hanım.
Alisa gel.
O da hiçbir şey yapmamış ki kucağın yansın.
Ha?
Hiç gül dal sen de yapsan olmaz mıydı?
<laughs> Şiva, var mı söyleyecek bir şeyin annem?
Ee, çok üzüldüm ama çok çok üzülmeyecek. Çünkü burada bir sürprizler var.
Aa, aa mobilya mı onlar? Getir bakayım.
Yatak odası e, seçti.
Aa, Volkan gördün bunları?
Ha, o tabaktan vazgeçmiş.
Yok, görmedi.
Daha görmedi mi?
Hayır.
Çok güzel Şiva.
Yo, kendi seçmiş.
O zaman tek tek gösteriyorum. Bir yakına gir. Ha. Oo.
Wow.
Ama yakışır mı?
Volkan çok iyi. Babası alsın.
Yakışır.
Allah'ım çok güzel.
Volkan'ın kararı değişti.
Ay çok şık.
Ee, ben ben babaya da gönderdi fotoğraflar.
Oo.
Dedi kızım sen sadece seç hangisi istiyor.
Ay hepsi çok güzel. Bu, buna bayıldım.
Babası mı alacakmış?
Volkan.
Zahide Hanım.
Ay çok şık hepsi Volkan.
Zahide Hanım ama ben bunları kabul edemem.
Evet.
Allah'ım ya.
Hayır ya, ben bunları kesinlikle kabul edemem. Ben ona en başta da söyledim. Ya babasının hiçbir bir lirasını bile istemiyorum ben onun. Ve zaten bunların hiçbiri zaten bizim e, evdeki yatak odasında da olmaz yani.
Niye olmaz?
Ya bunlar çok büyük. Bizim o kadar yatak odası o kadar büyük değil ki.
Ha, yatağı ayrı koyarsın.
Hayır.
Bu giyinme dolabını başka odaya koyarsın.
Yok, ben kabul etmem. Ya zaten girse de kabul etmem.
Evet. E,
Ya olsa da kabul etmem. Ben ona dedim en başta.
ölçüye göre yapılacak. Ee, ve baba sana bir T L vermiyor. Bana hediye veriyor.
Bunlar bunların ben hayır bunlar niye benim haberim yok bunlardan, ben onu da anlamadım.
Şimdi oldu.
Şimdi ben her şeyi burada mı öğreneceğim?
Evet.
<laughs> Evet diyor ya. Dalga mı geçiyorsun ya? Ben seni bak hep uyarıyorum ama sen buna devam ediyorsun. Bak ben istemiyorum. Almayacağım bir lirasını diyorum.
Bak sen adet, sen adetler bilmiyor, ben sana öğretecek ama bak.
Ben kabul etmiyorum Şiva. Hayır, kabul etmiyorum. Ben kabul etmiyorum.
Ama hediye kabul etmen lazım.
Bak bu klasik.
Hayır abi, kabul etmiyorum ben ya. Ben en başta laf...
E şimdi
Hayır, ben lafımı yemem. En başta ben ne dediysem o. Ben yapacağım her şeyi.
bir şey söyleyeyim mi? Bir şey... Zahide Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle hayatım.
Peki şimdi Volkan'ın annesi el emeği, göz nuru bir şey yapıp hediye verse Şiva da mı kabul etmeyecek bunu peki?
Bu, bu onunla alakalı bir durum değil.
Ah, hediye veriyor babası.
Bak hayır, bu onunla alakalı bir durum değil.
Hayır doğru söylüyor bak. Hediye hediyeden girince mantıklı.
Hayır. Bu, bu onunla alakalı bir durum. Zaten onların isteği yok. Böyle bir şey yaparlarsa benim hayatımda söz hakkı olacak bunların. Ben bunu kabul etmiyorum.
Boş düşünme.
Ya ne boş düşünme.
Boş düşüncelere giriyorsun ya.
Volkan sen neden korkuyorsun?
Ben bu yola
Yani nasıl söz hakkı olmasından korkuyorsun hayatında?
yarın öbürsü gün bir kavgada, bir dövüşte, bir yani bir ayrılıkta, bir şeyde onların da söz hakkı olacak diye düşünüyorum.
Ya zaten olacak, Allah korusun. Ya bu kız anasız babasız bir kız mı?
Hayır. O anlamda değil.
Zaten olacak. Ya sen asla konuşmasınlar mı istiyorsun hayatınızda?
Ya konuşsunlar, istedikleri kadar konuşsunlar.
E tamam o zaman.
Ama bana laf söyleyebilecek bir noktaya gelmesinler. Ama istedikleri gibi gel, evimize gelsinler, gitsinler, kalsınlar. Ama benim hakkımda yani söz söyleyemezler. Onu onu kabul etmiyorum yani. Bunu yaparsa benim hayatımda söz hakkı olacak. Şiva'nın zaten hayatında söz hakkı olsun. Ona bir şey demiyorum. Ama benim hayatımda söz hakkı olamaz. Böyle bir şey yaparsa, böyle büyük bir şey yaparsa bunlar büyük ihtimalle gördüğünüz gibi bunlar çok pahalı şeyler.
Volkan sen adetler bilmiyor, ben de sana adetleri öğretecek.
Bunlar ucuz değil yani.
Tamam.
Bunlar adetle bir alakası yok. Bunun benimle alakalı bir şey. Ben tek başıma girdim bu yola, tek başıma devam edeceğim.
Yatak odası kız taraf alır.
Ramazan ne diyorsun?
Ben yani Volkan'ın şununla alakalı gereksiz bir gurur yaptığını düşünüyorum. Yani işte siz almayacaksınız, size söz hakkı bırakmayacağım gibi yani şeyler yanlış. Zaten yatak odasını kız tarafı yapar diye biliyorum ben de. Babası da yani bu düğüne bir vesile olmak isteyip kızına bir hediye almak isteyebilir. Bu çok normal bir şey.
Peki Ramazan sence bunları alırsa bir söz hakkı olur mu?
Hayır canım, ne söz hakkı?
Ailesinin.
Şimdi yarın öbür gün.
Yani bu kötü bir şey mi?
Hayır mesela bak şöyle söyleyeyim Gülden.
Tabii ki olacak söz hakkı benim aile.
Şimdi bir saniye, çok özür dilerim.
Her şeye karışacak benim aile.
Volkan, Volkan.
Bir saniye.
Bir dakika buyurun.
Kusura bakma anneciğim, burada ben Şiva'nın yanındayım. Aferin kızım, madem böyle bir şey beğendin alabilirsin de alsınlar annem bir. İkincisi, sen her şeyi yırttın attın yırttın attın, senin arkandaydım. Şimdi değilim, Şiva'nın arkasındayım.
Evet, liste yaptı.
Çünkü baba hatırası olarak onu kullanacak annem.
Niye?
Niye kabul etmiyorsun?
Para gidecek diye mi onun arkasındasın?
Ne?
Para gidecek diye onun arkasındasın. Sanki bilmiyorum.
O sözü ettiremez. O sözü ettiremez çünkü kendi dedi.
Ben istemiyorum. Ben lafımı da yemem. En başta ne söylediysem o.
Öyle şey...
Bitti.
Volkan çok yanlış düşünüyorsun kardeşim.
Bak Rabia anne.
Ya yanlışsa yanlış. Benim yanlışım.
Ben senin arkandayım.
Bağırma, sakin ol ya.
Evet. Bir kere kullan.
Zahide Hanım, e, Volkan biraz gereksiz bir kibire bürünüyor. Yani evet evet büyük bir kibirle alakası var.
Kibirle bir alakası yok. Hayır.
Çünkü sen en başta söylediğin bir sözün hala arkasında durmak istiyorsun.
Yok.
Bence bu maddi hediyeden çok Şiva'nın ailesi manevi bir hediyesini, kızlarını sana eş olarak veriyorlar. Yani bu da bir hediye sonuçta.
Ben öyle düşünmüyorum.
Bir aile kızını sana emanet ediyor.
Evet, doğru söylüyor.
Beyler
Hayır.
Yani bunun
sizden
Ben öyle düşünmüyorum.
tabii ki kızını veriyor.
bir dakika, sizden bir şey rica edeceğim.
Karışmak hakkıdır.
Yunus, şunu rica edeceğim.
Efendim?
Lütfen alın arkadaşınızı dışarıda beraber bir konuşun. Tamam mı? Belki burada bizim yanımızda hani Volkan böyle daha bir celalleniyor.
Yo, ben de arkasındayım kızımın.
Ama erkek erkeğe dışarıda bir konuşun lütfen. Yani siz olsaydınız ne yapardınız? Volkan nasıl değerlendirirse erkek erkeğe konuşun. Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Sonra ama. Tamam. Şimdi ben şu altını bir takayım. Alisa'cığım ellerine sağlık bir tanem. Kezban'ım gel. Ha. Ay. Hii. Dur. Annem teşekkür ederiz.
Kısmet değil.
Heh. Tamam sen de sakin ol Şiva. Ay ilk defa böyle anlaştığınızı görmek ne kadar güzel.
Kısmet değil. Ama hakkı şimdi Zahide Hanım, hem gurbette kalacak anne baba.
Ha.
Onları kullandıkça onların aklına gelsin.
Rabia'm sen de az değilsin. Para benden çıkmıyor diye kızın arkasındasın.
Ay ne yapayım, bir onu bir onu çok zor karar veriyorum ama ben şimdi hak verdim kızıma.
Peki. Alisa tebrik ediyorum hayatım. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Güle güle harca.
Teşekkür ederim.
Allah'ım hayırlı iftar sofraları nasip etsin. Biz kuruyoruz soframızı ve buluşuyoruz orada.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.